Bir varmış da bir.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Abdülvahit Koçyiğit. Timur Sarrafoğlu İlkokulu bir E sınıfının öğrencisiyim. Sizlere bugün altın yumurtlayan tavuk masalını anlatacağım. Gelin başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim, çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, aile aile bir güz gittim. Bir de dönüp arkama baktım ki ne göreyim? Bir arpa boyu yol gitmemiş miyim? Natal matal martaval, işte size duyulmadık bir masal. Çok eski zamanlarda, uzak diyarlarda yemyeşil, küçücük bir köy varmış. Bu köyde fakir bir adam yaşarmış. Fakir adamın bir tavuğu varmış ve adam tavuğunu çok severmiş. Her gün tavuğunun başını okşar, ona güzel sözler söylermiş. Tavuğu da ona her gün altın bir yumurta verirmiş. Köylü yumurtayı alıp şehre götürür, kuyumcuya satarmış. Köylü giderek zenginleşmeye başlamış. Zenginleştikçe de huyu değişmiş. Emek vermeden kazandığı için paranın değerini bilmiyormuş. Har vurup harman savurmuş. Paralar da suyunu çekmiş. Köylü zamanla tavuğunu sadece altın yumurtası için sevmeye başlamış. Artık tavuğunun başını bile okşamaz olmuş. Gün geçtikçe köylü tavuğunun karnında bir hazine olduğunu düşünmeye başlamış. Her gün bir yumurta elde edeceğine bir anda yüzlerce altın yumurtası olsa ne de güzel olurdu. Bu düşünceyle köylü tavuğunun karnını kesmeye karar vermiş. Aç gözlü köylü bir sabah elinde bıçakla kümese girmiş. Tavuk köylünün kötü niyetini anlayıp kaçmaya çalışmış. Hazineyi kafasına koyan köylü tavuğu yakalayıp oracıkta kesivermiş. Merakla tavuğunun karnına bakmış. Bir de ne görsün? Tavuğun karnında ne altın varmış ne de hazine. Artık pişmanlık duysa da iş işten geçmiş. Hem sevgili tavuğundan hem de hazinesinden olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanlarının başına. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden.